Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün konumuz şu şekildedir. Bakalım yılbaşına kadar hayatınızda neler olacak, ne gibi gelişmeler sizleri bekliyor. Buna bakacağız, bunu yorumlayacağız. Detaylı ve güzel bir kolektif olacağını düşünüyorum, öngörüyorum arkadaşlar. O yüzden öncelikle herkes kendine iyice bir odaklansın ve herkes kendine odaklandıysa yavaştan başlıyoruz. Ama tabii ki de bizi ilk defa gören, yeni gören arkadaşlarımız için söylemekte fayda var. Bu kolektif bir açılımdır. Herkese uygun olmayabilir. O yüzden sadece size uygun olanları alın, kabul edin. Uygun olmayanları da evrene geri gönderin arkadaşlar. Şimdi her zamanki gibi Phoenix'e özel bir karakter analizi yapacağız. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bir bakalım. Bakalım video en çok kimler için geçerlidir? En çok kimler için uygundur bu videomuz bakalım. Şimdi bu video en çok kimler için geçerlidir? Bu insanların karakterine baktığımızda bazıları burada çok soğukkanlı, çok soğuk tabiatlı insanlardır. Bazıları ise böyle soğuk davranmak zorunda olan insanlardır. Çünkü burada bazılarınızın aslında çok şen şakrak, çok pozitif, çok böyle eğlenceli insanlar olduğunu ama maalesef ki hem yaşadığınız olaylardan ötürü hem de belki de hayatın verdiği bu mücadeleden dolayı çok daha soğukkanlı, çok daha serinkanlı ve böyle duygulara yer olmadan tamamen mantığınızla hareket etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle de bu sene içerisinde yaşadıklarınıza baktığımızda pek de güzel şeyler göremiyoruz burada aslında. Çünkü burada birçok ayrılıklar, birçok hayal kırıklıkları, belki de burada finansal anlamda çok fazla dalgalanmalar, sıkıntılar, hayatınızda sürekli yol ayrımları, ikilemler, gitgeller ve maalesef ki yaşadığınız bu durumlar aşk hayatına küsmenizi sağlamış ve aşk hayatınızda da küstüğünüz için ne yazık ki kendinizi aşka kapatmak zorunda bırakılmışsınız. Aşka kendinizi kapattığınız için de bu sefer kendinizi daha farklı bir alana atmışsınız. Ve bu da sizin değişim sürecinizin başladığı anlamına geliyor. Değişim süreci bizzat ilahi tarafından takip edilen bir değişim süreci olacağını söylüyor kartlarımız. Şimdi zaten bakacağız hani bu değişim süreci de size neler getiriyor, neler getirecek, neler olacak. Bunu da zaten detaylı bir şekilde yorumlayacağız ama her şeyden önce özellikle de bu aileniz tarafından, ailenize fazlasıyla burada zaafınız olduğunu görebiliyorum. O ayrı bir konudur zaten. Bunun haricinde de burada özellikle de aileniz, çevreniz tarafından böyle nasıl derler? Genelde hep böyle saygı gören, insanların böyle tavsiye aldığı, insanların böyle genelde akıl danıştığı, bir fikir sorduğu, akıl hocalığı yapan bir kişiliğiniz var. Bunun harici olarak baktığımızda da bir zamanlar böyle belki de sizin hayatınızda çok önemli bir yere sahip olan, sevdiğiniz, sevildiğiniz, hatta belki bu insan eşiniz olabilir veya belki de bu insan çok uzun senelik bir birliktelik olduğunuz, yani birliktelik kurduğunuz bir insan olabilir ki bu sene içerisinde onu da askıya almayı başarmışsınız. Onu da tamamen kapatmışsınız. Adeta burada bir sıfırlanma görüyorum fakat bu sıfırlanma sadece olumsuz yönde değildir. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki her sıfırlanma aslında yeni bir başlangıcın habercisidir. Peki, güzel. Evet, karakter analizimizi yaptık. Evet, bu bana uydu, evet bana uyuyor diyorsanız o zaman dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Peki, soruyorum kartlarıma. Bakalım yılbaşına kadar bu arkadaşlarımızın hayatında neler olacak, ne gibi gelişmeler olacak, nelere dikkat etmesi gerekir? Bilmemiz gereken, bilmemizi istediğin her şeyi bize söylemeni istiyorum. Şimdi, her şeyden önce şunu söyleyeyim. Burada birçok arkadaşıma yol çıkıyor. Gideceksiniz arkadaşlar. Bir yolculuk olabilir. Hayatınızda çok farklı bir konuma yükselebilir veya farklı bir konuma ilerleyebilirsiniz. Bazılarınız yurt dışına çıkabilir, bazılarınız taşınabilir, şehir değişikliği olabilir, bazılarınız araba alabilir yakın zaman içerisinde. Hayatınızda bir ilerleme olacak arkadaşlar. Özellikle de burada evet birçok arkadaşımın aslında yılbaşını bile görmeden bu değişim süreçlerinin tamamen bitirebileceğini, başarabileceğini görebiliyorum. Peki nasıl başarabilecektir? Bu depresif, bu aşka küskün, bu hayata karşı mücadele eden enerjiden çıkıp, ki bu enerjiden çıkacaktan kastım da bu çok hızlı ilerleyen bir süreç olacaktır. Öyle hani haftalara, aylara, yıllara değil. Bir günde böyle akşamdan ya tamam yeter ben artık hani depresif olmak istemiyorum deyip de sabahına böyle hani adeta böyle kendini tamamen özgür bırakmış, kendini tamamen sıfırlamış bir durumda olacak kendisi. Çok hızlı bir değişimden bahsediyor kartlarımız ve daha sonrasında özellikle de burada birçok arkadaşımızın bu yılbaşı sonuna kadar bazı kutlamalara katılabileceğini veya belki de arkadaş çevresine genişletebileceğini, arkadaşlarıyla, ailesiyle, yakınlarıyla burada daha çok zaman geçirmeye başlayacağını ve çok eğleneceğini görebiliyorum. Bu enerjiden çıktıktan sonra. Hayatında, etrafında yalan olan veya belki de yeni gelecek olan bütün yalanlara karşı da bir önlem kazanacağınızı ve kendinizi kapatacağınızı görebiliyorum. Özellikle de burada birçok arkadaşımın çok güçlü bir enerjiye yükseleceğini, hatta güneş enerjisine kadar yükselebileceğini görebiliyorum. Yani bu da demektir ki artık eskisi kadar iddialı, güçlü, özgüvenli, ne istediğini bilen, kendi potansiyelinin farkında olan, daha çok kendine zaman ayıran, kendinle barışık olan, artık komplekslerini aşmış, bakımlarını zamanında yapan, kendine fazlasıyla yatırım yapan, hayattan zevk alan, eğlenen, gezen, tozan, bu dünyada herkesten ve her şeyden çok da kendisini sevebilen ve bunun haricinde de birçok arkadaşımızın burada bir zamanlar ya terk ettiği ya da terk edildiği kişi ortaya çıkacaktır. Özellikle de böyle siz tamamen kendinizi artık iyi hissettiğinizde gelip sizin anaç tarafınızla oynayabilir, sizi böyle merhametinizden vurabilir, sizden tekrar bir şans isteyebilir. Burada böyle bir vicdanınızı suistimal edebilir ama bu insan tekrar sizin enerjinizi emmek için gelmiş arkadaşlar. O yüzden bu insana dikkat ediyoruz ve kendimizi mutlak bir şekilde kapatmamızı tavsiye ediyor. Bu insandan eğer uzaklaşmazsanız aksi halde aynı enerjiye geri döneceğinizi söylüyor. Bunun haricinde soğukkanlı olun yani arkadaşlar, mantığınızla karar verin. Bunun haricinde özellikle de uzun zamandır gerçekleşmesini istediğiniz bir durum var. Bu neyle alakalıdır? Bu parayla alakalı olabilir, bir şey almak isteyebilirsiniz, bir evrak durumu olabilir, bir gerçekleşmesini istediğiniz bir durum olabilir, iş kurmak isteyebilirsiniz veya kurduğunuz işte başarılı olmak isteyebilirsiniz. İş yerinizde terfi olabilir. Yani parayla ve şansla alakalı olan uzun bir zamandır beklediğiniz bir konuyla alakalı burada yılbaşına kadar bir gelişme yaşanacağını ve bu durumun sizi gayet de mutlu edeceğini, hatta bazı arkadaşlarımın dediğim gibi burada bazı yolculuklara çıkacağını, özellikle de şu an korktuğu, endişe ettiği, ya işte acaba olur mu olmaz mı dediği bir konu var. Veya belki de gitmek istemediği, yapmak istemediği bazı bir konu olabilir ama bu da bir kaçınılmazdır. Çünkü burada yol görüyorum, mesafe görüyorum, yolculuk görüyorum, uzaklık görüyorum. Yani bu da demektir ki her ne kadar sizin için böyle stresli de olsa veya belki de ne kadar böyle endişe de etseniz, yapabilir miyim, acaba başarabilir miyim diyebilseniz de veya işte ya başarısız olursam ya pişman olursam diye bir sorgulama süreciniz olabilir. Fakat bu kaçınılmazdır arkadaşlar. O yüzden bu yola çıkacaksınız. Bu değişim sürecine gireceksiniz. Kendinizi boşu boşuna üzmeyin. Kendinizi boşu boşuna kasmayın. Kalbinizi kırmayın. Endişe etmeyin. Korkmayın. Çünkü bu sizin değişim sürecinizin bir parçası olduğu için yani zaten bu puzzle hazır. Derler ya su akar yolunu bulur diye. Bu su akıyor. Siz bu suya karşı yüzerseniz yorulursunuz. Kendinizi akışa bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü nehrin akışına bırakırsanız İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Bak, nehrin eğer ki akışına bırakırsanız bu sefer akış size getireceği ilk şey nedir? İlk şey, siz her ne kadar yalnız da olsanız, kendinizi de kapatsanız, her ne kadar böyle sürekli size gelmek isteyen insanları engelleyip veya belki de kendi kendinize elinizi kolunuzu bağlayıp hiç kimseyle tanışmayacağım, kendinizi şartlandırıp işte aşk istemiyorum, olmayacak, hedeflerim var, planlarım var, kendime zaman ayırmam gerekiyor vesaire vesaire deyip de her ne kadar kendinizi kapatmak isteseniz de kendinizi akışa bıraktığınız ilk saniye zaten bu gelişme gerçekleşecek. Hayatınıza burada daha kararlı, daha stabil, daha ne istediğini bilen olgun bir kişinin giriş yapacağını, bakın giriş yapmak isteyeceğini değil, giriş yapacağını görebiliyorum ve bu giriş kaçınılmazdır çünkü bu kişi de bizzat ilahi tarafından gönderilen birisidir. Peki ne için geliyor? Burada zamanında çok fazla canınız yanmış, çok fazla burada sırtınızdan darbe yemiş olabilirsiniz, hainlikle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz ve bu durum uzun vadede ne yazık ki sizin hem bazı duygularınızı köreltmiş hem de bazı inancınızı, aşka dair olan inancınızı yitirdiği için kendinizi kapatmak zorunda kalmışsınız. Fakat kartlarımız burada kendinizi akışa bıraktığınız ilk saniye zaten hayatınızda çok büyük değişimler olacağını, özellikle de bu değişimlerin başında her şeyden önce kadersel olaraktan bir partnerin yer aldığını görebiliyorum. Yani bu da demektir ki hayatınıza yeni bir partner gelecek arkadaşlar. Bu partner karşı konulmazdır. Yani ne kadar karşı koymak isteseniz de pek fazla başaracağınız bir şey değildir. Çünkü bu tarz kadersel partnerler genelde artık biz doğmadan dahi önce bu insanın bizim hayatımıza girişi artık yazılmıştır. Ha, tabii ki de kadersel partner işte ben ölünceye kadar hiçbir zaman kopamam edemem değildir arkadaşlar. Unutmayın, kadersel partnerin anlamı şudur. Kader sizi tanıştırır, birbirinizin hayatına sokar, sizi birleştirir ama devam edip etmemek tamamen size kalmıştır. Çünkü hiçbir şekilde sizin hür iradeniz dışında bir olay gerçekleşmez. Sadece bir tesadüf eseri tanışabilirsiniz veya tanıştığınızda sanki çok uzun bir senelerdir, hatta belki de bir ömür geçirmişsiniz gibi ilk saniyesinde bile sanki çok uzun bir zamandır tanıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bu durumda tamamen kadersel partneri işaret eder arkadaşlar. Tabii ki de bu birçok arkadaşımız uyacaktır, birçok arkadaşımız uymayacaktır ama burada aslında çok büyük bir kitleye uyabileceğini görüyorum. Çünkü burada birden fazla konudan bahsetti kartlarımız. Ve bu çok ciddi bir durumdur arkadaşlar. Yani nereden baksanız şu an yılbaşına bir aylık bir süreç kaldı. Ve o bir ay içerisinde gerçekten de burada birçok hadisenin, birçok olayın gerçekleşebileceğini görebiliyoruz. Ve bu da çok iyi bir şeydir. Neden? Çünkü burada fark ettiyseniz açılım boyunca hiç böyle belki de işte korkmanız gereken, dikkat etmeniz gereken, uyarılmanız gereken herhangi bir konudan bahsetmedi. Tam tersi burada bir değişim sürecinden, bu değişim sürecinin size iyi geleceğinden bahsetti. Ama tabii ki de birçok arkadaşım şu an çok boşluk enerjisinde olduğu için çok depresif, Hayattan ümidini kesmiş, üzmüş bir enerjide olduğu için tabii ki de bu ister istemez pek inandırıcı <laughs> gelmeyebilir şu anlık ama süreç ilerledikçe gerçekten şok olmaya hazır olun diyebiliriz, yani öyle söyleyelim. Açılımımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şahsen ben beğendim çünkü olumlu açılımları yapmayı çok seviyorum ama birçok zamanda maalesef ki olumsuz yorumlar da çok denk geliyor ama yapacak bir şey yok. Kartlar ne söylüyorsa bunu söylemek zorundayız arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Buraya kadar izlediyseniz, abone değilseniz abone olup bizi mutlu edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bizzat okuyorum arkadaşlar. İstediğiniz soruları vesaire yazabilirsiniz. Hoşça kalın.